Son dönemlerde artan gıda zehirlenmeleri ve yetersiz denetimler halkta endişe yaratıyor. Biz de Bakış Haber olarak mikrofonumuzu vatandaşa uzattık ve sorduk. Sizce yeterince güvende miyiz? Yediğimiz gıdalar yeterince denetleniyor mu?
Yeterince denetlense 5 tane can gider miydi?
Bence yeterince denetlenmiyor. Şu anda Türkiye'de, yani Elazığ'da olsun, her yerde olsun, ben kaç kişiden duydum. Benim akrabam çalışıyordu, hatta işten çıktı. Tavuk etini adamlar sirkeye basıyorlarmış ki öyle satıyorlarmış, koku gelmesin.
Denetim eksikliği tabii ki. Denetilmediği için. Evet, ben de çok karşıyım. Hem de hiç yok yere insanlarımız ölüyorlar. Üstelik de arkası da boş kalıyor.
Hangi birini denetleyeceksin ki?
Bence yeterince denetlenmiyor o zaman bu kadar gıda zehirlenmesi yaşanıyorsa.
Yeterince de denetlenmiyor. Denetlense böyle olur mu? Olmaz.
Denetlenmiyor bence. Denetlense böyle olmazdı.
Yani bence açıkçası hiç güvende değiliz. Mesela dışarıda bir lokanta olsun, bir dükkan olsun gidince bile hani insan içinde bir mutlaka bir kuşku, bir tereddüt kalıyor. Hani eskiler gibi bence salça, ekmek, soğan <laughs> gömmek daha iyi bence.
Yani demek ki bir denetleme yok.
Balık var ya, balık mide, ondan zehirleniyor.